Bu projemizin detaylarını sizlerle ve ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Aziz kardeşlerim, projemizle seksen bir ilimizin tamamına toplam beş yüz bin konut yapacağız. Bu beş yüz bin konutun yüz binini İstanbul'a ayırdık. İstanbul'umuzun her iki yakasında toplam yüz bin konut inşa edeceğiz. Ankara'ya otuz bin, İzmir'e yirmi bir bin, Bursa, Gaziantep ve Konya'ya on üç bin, Hatay ve Diyarbakır'a ise on iki bin yeni yuva kazandıracağız. Emanetlerine gözümüz gibi baktığımız şehitlerimizin kıymetli ailelerine, kahraman gazilerimize ve engelli kardeşlerimize yüzde beş oranında ayrı bir kontenjan ayırdık. Aynı şekilde üç ve daha fazla çocuğu olan ailelerimize yüzde onluk bir kontenjan tahsis ettik. Yıllar yılı çalışmış, emeğiyle, hizmetiyle bu ülkeye değer katmış emeklilerimizi tabii ki unutmadık. Emekli vatandaşlarımıza da proje kapsamında yüzde yirmi kontenjan ayırdık. Şunu da ayrıca ifade etmek istiyorum. Tüm bu konutları nasıl ki devlet olarak biz inşa ediyorsak, geleceğimizi de inşallah bu ülkenin gençleri inşa edecek. <clears throat> Türkiye yüzyılının mimarları, büyük ve güçlü Türkiye'nin mihmandarları inşallah gençlerimiz olacak. Bu bakımdan gençlerimize ayrı bir önem veriyor. İstikbalimizi emanet ettiğimiz evlatlarımızın üzerine titriyoruz. beş yüz bin sosyal konut projemize de çok önemli bir bölümü yine gençlerimize ayırdık.